Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi sekiz Ocak Salı günü BİM Aktüel kataloğunda yer alan muhteşem ürünleri inceleyeceğiz. Gıda ürünlerinden kişisel bakıma, temizlik malzemelerinden süt ürünlerine kadar harika fırsatlar sizi bekliyor. Haydi detaylara birlikte göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Süperfresh tavuk dönerli dürüm tost elli beş T L. Tatlı Mola öz süt bol çikolatalı pasta yüz otuz beş T L. Taksim ikili dana ıslak hamburger yüz otuz beş T L. Köfteci Ramiz beş yüz gram dana İnegöl köfte iki yüz on dokuz T L. Banvit yedi yüz gram piliç döner iki yüz on dokuz T L. Keskinoğlu bir kilogram piliç şnitzel seksen dokuz T L. Belizi beş yüz gram kurabiye hamuru yetmiş dokuz T L elli kuruş. Pekfood bir kilogram milföy hamuru altmış dört T L elli kuruş. Aytaç dört yüz gram dana kangal sucuk iki yüz otuz dokuz T L. Aytaç Şipşak piliç jambon on beş T L. Aytaç beş yüz gram piliç jülyen sosis altmış beş T L. Namet ikili dana Macar salam otuz iki T L elli kuruş. Mezzet beş yüz gram revani çeşitleri elli dokuz T L. Sek bir litre latte kırk dokuz T L elli kuruş. Dost iki litre yüzde bir nokta iki yağlı ayran kırk dokuz T L elli kuruş. İçim iki yüz elli mililitre kefir on dokuz T L elli kuruş. İçim bir litre yüzde sıfır beş yağlı süt on dokuz T L elli kuruş. Yörükoğlu yüz seksen mililitre sade süt yedi T L elli kuruş. Yörükoğlu yüz seksen mililitre kakaolu, muzlu ve çilekli süt çeşitleri yedi T L elli kuruş. Dost beş kilogram yarım yağlı yoğurt yüz elli dokuz T L elli kuruş. Kaya Çiftliği üç yüz gram tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir seksen dokuz T L. İçim iki yüz mililitre yüzde on sekiz yağlı krema yirmi yedi T L elli kuruş. Peysan üç yüz gram tam yağlı krem peynir otuz dört T L elli kuruş. Sek bir buçuk kilo yarım yağlı tost peyniri iki yüz altmış dokuz T L. Anka bir kilogram yarım yağlı dilimli tost peyniri yüz doksan beş T L. Torku üç kilogram tam yağlı yoğurt yüz on dokuz T L. Peysan altı yüz gram tam yağlı tava peyniri yetmiş dokuz T L elli kuruş. İçim üçlü yüz seksen gram labne doksan beş T L.
Binvezir bir kilogram yarım yağlı eritme peynir yüz doksan dokuz T L. L'Oreal Paris göz maskesi altmış dokuz T L. L'Oreal Paris kağıt yüz bakım maskesi altmış dokuz T L. Nivcen beyazlatıcı vücut losyonu yetmiş dokuz T L elli kuruş. Nivcen beyazlatıcı yüz bakım kremi yetmiş dört T L elli kuruş. Nivcen beyazlatıcı serum yetmiş dokuz T L elli kuruş. Lionis kaş şekillendirme seti doksan beş T L. D P sekiz yüz mililitre şampuan seksen dokuz T L. Natural Love dörtlü kelebek tutacaklı mini makyaj pufu kırk beş T L. Natural Love ikili yassı makyaj süngeri kırk beş T L. Natural Love jelli göz bandı elli dokuz T L. Divobis B B krem yüz yirmi dokuz T L. Divobis aydınlatıcı yüz yirmi dokuz T L. Divobis Tinted Lip Balm altmış dokuz T L. Cecile Lip Gloss yetmiş dokuz T L. Mara kaş vaksı kırk dokuz T L. Natural Love L E D ışıklı cam küre doksan dokuz T L. Gloss beşli rejenere soket erkek çorap yetmiş dokuz T L elli kuruş. Gillette ikili kadın tıraş bıçağı yüz otuz yedi T L elli kuruş. Peros dört kilogram yoğun kıvamlı çamaşır suyu doksan dokuz T L. Bind Activit altmışlı bulaşık makinesi tableti yüz elli dokuz T L. Bingo on kilogram beyazlar ve renkliler için toz deterjan üç yüz dokuz T L. Vernel Max ikili konsantre çamaşır yumuşatıcısı Gül ve Sensitive yüz elli dokuz T L. Bingo Soft beş litre çamaşır yumuşatıcısı yüz yirmi beş T L. Doğa yedi yüz elli mililitre leke çıkarıcı sprey elli iki T L elli kuruş. Doğa bulaşık makinesi temizleyici otuz iki T L elli kuruş. mister Green ikili mikrofiber peluş temizlik bezi kırk dokuz T L elli kuruş. Bloom iki yüzlü peçete otuz beş T L. Ivory doksanlı ıslak havlu yirmi iki T L elli kuruş. Desto Premium yedi yüz elli mililitre sıvı bulaşık deterjanı yirmi iki T L elli kuruş. Cif bin yirmi beş mililitre kir ve yağ sökücü sprey altmış yedi T L elli kuruş. Fakir bir litre ahşap temizleyici otuz dokuz T L elli kuruş. Domestos bir buçuk litre yüzey temizleyici altmış beş T L. Cubic otuz yaprak perforeli temizlik bezi kırk dokuz T L elli kuruş. mister Green ikili selülozik bulaşık süngeri on yedi T L elli kuruş. Giz tül ve çamaşır beyazlatıcı kırk dokuz T L.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.